Mutlak değer sayıları pozitif yapar arkadaşlar. Yani burada mutlak değer eksi sekiz artı sekiz olur. Mutlak değer on, on olur. Mutlak değer sıfır, sıfır ve mutlak değer eksi on iki de artı on ikidir. Hadi hepsini yapıp x'i hesaplayalım. sekiz artı iki çarpı on, yirmi artı sıfır eşittir iki x eksi on iki. Düzenlersek yirmi sekiz eşittir iki x eksi on iki, yani kırk eşittir iki x. Bu durumda x eşittir yirmi olur. O halde cevabımız D seçeneğidir. Öncelikle arkadaşlar elimizdeki dört, sekiz, on altıyı ikinin kuvvetleri şeklinde yazalım ve elimizdekileri düzenleyelim. iki üzeri iki üzeri sekiz eksi iki üzeri üç üzeri altı. Bu pay kısmında vardı. Payda da iki üzeri dört üzeri dört eksi iki üzeri iki üzeri yedi mutlak değeri unutmuyoruz. Şimdi üssün üssü çarpılır. Bu durumda iki üzeri on altı eksi iki üzeri on sekiz mutlak değer içerisinde bölü iki üzeri on altı eksi iki üzeri on dört mutlak değer içerisinde diyeceğiz. Baktığımız zaman iki üzeri on altı iki üzeri on sekizden küçüktür. O halde burası negatiftir. Mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılır. Yani eksi iki üzeri on altı artı iki üzeri on sekiz şeklinde çıkar. Paydamızda ise iki üzeri on altı daha büyük olduğu için burası pozitif. Mutlak değer dışına olduğu gibi çıkacak. iki üzeri on altı eksi iki üzeri on dört dedik. Şimdi pay kısmını iki üzeri on altı ortak parantezine alırsak eksi bir artı iki üzeri iki buluruz. Paydayı da iki üzeri on dört ortak parantezine alırız ve iki üzeri iki eksi bir buluruz. Burada parantezlerimizin içindeki sayılar aynı olacaklar. Hesapladığımızda ikisi de üç geliyor. Bunları birbirleriyle sadeleştirebiliyoruz. iki üzeri on altı bölü iki üzeri on dört. Bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler birbirinden çıkarılıyordu. iki üzeri on altı eksi on dörtten iki üzeri iki deriz. Yani sonuç dört, cevap E seçeneği olur. Elimizde x, y, z'nin bulunduğu üç adet eşitlik var ve bunlara göre z'nin değerini hesaplamamızı istiyor. X'i zaten vermiş, kök üç eksi iki. Y için X'i yerine koyalım. Kök üç eksi iki eksi iki. Şimdi burada kök üç eksi iki ifadesine bakarsak arkadaşlar kök üç ikiden daha küçük bir sayıdır. Çünkü iki karekök içerisinde dört demektir. Bu durumda mutlak değerin içerisindeki kök üç eksi iki negatiftir. Dışarıya çıkarken eksiyle çarpılıp o şekilde çıkması gerekir. Artı iki. Yanındaki eksi ikiyi de eklediğimizde buraya y'nin eksi kök üçe eşit olduğunu elde ederiz. Şimdi gidelim bunları z'de yerine koyalım. Mutlak değerin içerisinde eksi kök üç, eksi x, bu da kök üç eksi iki idi. Mutlak değerin içerisinde eksi kök üç var. Buranın negatif olduğunu biliyoruz. Dışarıya pozitif versiyonuyla yani eksiyle çarpılarak çıkacak, kök üç oldu. Eksiyi de parantezin içine dağıtırsak eksi kök üç artı iki, kök üçler birbirini götürür. Böylece z'nin ikiye eşit olduğunu elde ederiz. O halde cevabımız D seçeneğidir. üç küçüktür x küçüktür dört vermiş ve verilen ifadenin eşitini bizden istemiş. Öncelikle arkadaşlar üç x'ten küçükse üçü karşıya attığımızda sıfır küçüktür x eksi üç buluruz. Bu durumda birinci mutlak değerimizin içindeki ifade pozitif olur. Dışarıya da olduğu gibi çıkar, x eksi üç dedik. Gelelim diğer kısma. X küçüktür dörttü. Bu durumda x eksi dört sıfırdan küçük olur. Bize iki x eksi sekiz lazım değil mi? Her tarafı iki ile çarparsak iki x eksi sekizin de yine sıfırdan küçük olduğunu elde ederiz. Yani burası negatif. Negatif olan ifadeler mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılıp öyle çıkıyordu. Yani burası eksi iki x eksi sekiz olacak. Eksiyi paranteze dağıtıp ifademizi düzenlersek eksi iki x artı sekiz buluruz. Buradan da eksi x artı beş ya da beş eksi x bizim ifademizin eşitidir deriz. Cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar soruda öncelikle bize verilen aralığa göre mutlak değerlerin içerisindeki ifadeleri oluşturalım. Eksi üç küçüktür x küçüktür eksi iki. iki ile çarparsak eksi altı küçüktür iki x küçüktür eksi dört ve her tarafa üç eklersek eksi üç küçüktür iki x artı üç küçüktür eksi bir. Yani birinci mutlak değerimizin içi negatif. İkinciye gelelim.
Eksi üç küçüktür x küçüktür eksi iki dedik. Önce her tarafı üç ile çarpıyoruz. Eksi dokuz küçüktür üç x küçüktür eksi altı. Sonra da altı ekliyoruz her tarafa. Eksi üç küçüktür üç x artı altı küçüktür sıfır. Bu da negatif oldu. Yani ikinci mutlak değerimizin içi de negatif olacak. Sonuncu için de bize x artı dört lazım. Yine yazalım. Eksi üç küçüktür x küçüktür eksi iki. Her tarafa dört eklediğimizde bir küçüktür x artı dört küçüktür iki buluruz. Yani üçüncü mutlak değerin içerisi pozitif. İçerisi negatif olan mutlak değerler dışarıya çıkarken eksiyle çarpılıp o şekilde çıkıyordu. Hemen parantezin önüne eksi koyalım. İkincisi de yine negatif. Yani yine burayı da eksiyle çarpıp öyle çıkartacağız. üç x artı altı. Üçüncüsü pozitif. Yani dışarıya olduğu gibi çıkacak ama arada eksi olduğunu unutmuyoruz. Bu yüzden eksi x artı dört dedik. Eksileri dağıtırsak eksi iki x eksi üç, eksi üç x eksi altı, eksi x eksi dört buluruz. Eksi iki x eksi üç x eksi x bize eksi altı x verir. Eksi üç eksi altı eksi dörtten de eksi on üç olarak ifadenin eşitini bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Mutlak değerin özelliklerinden bir tanesi şuydu. Eğer içerideki ifade eksiyle çarpılırsa mutlak değerin sonucu değişmez. Ya da bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Mutlak değer eksi x ifadesinde eksiden kurtulursak, yani eksiyi atıp mutlak değer x yazarsak sonuç değişmez. Bu yüzden elimizdeki ifadede mutlak değerin içerisindeki eksi iki x'in eksisini, eksi üç x'in eksisini atabiliriz. Çünkü özelliğe göre bu hakkımız vardı. Şimdi ifadeyi tekrar yazalım. Mutlak değer içerisinde sekiz x artı mutlak değer içerisinde iki x bölü mutlak değer üç x eksi mutlak değer iki x. Soru bize x'in negatif bir sayı olduğunu söylemişti. Eğer x negatifse sekiz x'te, iki x'te, üç x'te yine negatif sayılardır. Yani bize verilen bütün mutlak değerlerin içi şu anda negatif. Negatif olan bir ifade mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılıp çıkıyordu. Bu yüzden sekiz x'i dışarıya eksi sekiz x şeklinde çıkarmalıyız. iki x'i dışarıya eksi iki x şeklinde çıkarmalıyız. Paydaya geldiğimizde üç x eksi üç x olarak çıkar. Aradaki eksiyi koyduk ve iki x de yine negatif olduğu için eksiyle çarpılır. Yani eksi iki x olarak dışarıya çıkar. Düzenlersek ifademizi eksi sekiz x eksi iki x bölü eksi üç x artı iki x buluruz. Burası eksi on x bölü eksi x demektir. Eksilerden kurtulalım. X'leri sadeleştirelim. Böylece sonuç on çıkar. Yani cevabımız E seçeneğidir.
X sıfırdan küçükmüş. Bu durumda eğer her iki tarafı eksi bir ile çarpacak olursak negatif olduğu için yön değiştiririz ve eksi x sıfırdan büyüktür deriz. Şimdi arkadaşlar hem pay hem de payda da iç içe mutlak değerler var. Öncelikle içteki mutlak değerleri düzenlemekle başlayalım. Pay kısmındaki mutlak değerin içerisinde eksi x var. Eksi x'in pozitif olduğunu biliyoruz. Paydada ise x var ve bunun da negatif olduğunu biliyoruz. Ve ayrıca biliyoruz ki şöyle bir yazalım. Eksi üç çarpı pozitif olan ifade dışarıya olduğu gibi çıkar. Yani buradaki eksi x dışarıya eksi x olarak çıkacak mutlak değerden. Bölü dedik x artı iki çarpı paydadaki içteki mutlak değerimiz x negatifti. Dışarıya eksiyle çarpılıp yani eksi x olarak çıkacaktı. Düzenlersek mutlak değer içerisinde beş x artı üç x bölü mutlak değer içerisinde x eksi iki x buluruz. Yani mutlak değer sekiz x bölü mutlak değer eksi x. Arkadaşlar x negatifti değil mi? Bu durumda sekiz x'imiz negatif olur ve eksi x'in de pozitif olduğunu söylemiştik. Negatif olanı dışarıya çıkarırken eksiyle çarpıyorduk. Eksi sekiz x. Pozitif olansa dışarıya olduğu gibi yani içeride ne varsa o şeklinde çıkacaktı. Eksi x. Eksiler birbirini götürür ve x'ler sadeleşirse sorunun cevabının sekiz yani A seçeneği olduğunu bulmuş oluruz. X küçüktür sıfır küçüktür y. Yani burada x negatif bir sayı, y pozitif bir sayı. X negatif olduğu için iki x ifadesi de negatif ve en sondaki y'nin de pozitif olduğunu biliyoruz. Peki x eksi y için ne diyeceğiz? Bize verilen eşitsizlikte ortadaki sıfırı görmezden gelirsek x küçüktür y'dir. Y'yi sol tarafa alalım. Bu durumda x eksi y küçüktür sıfır buluruz. Yani x eksi y ifadesi de negatif. Negatif olan bir şey mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılıyordu. Bu durumda iki x dışarıya eksi iki x diye çıkacak. X eksi y dışarıya eksiyle çarpılacak. Yani eksi x eksi y şeklinde çıkacak. Eksi diyelim. Y pozitifti. Bu mutlağın dışına olduğu gibi çıkıyor. Sadece y geliyor oradan yani. Düzenlersek eksi iki x eksi x artı y eksi y buluruz. Y'ler birbirini götürünce sonucun yani ifademizin eşitinin eksi üç x olduğunu elde ederiz. O halde cevabımız D seçeneğidir.
A B C üçgeninin bazı dış açıları ve kenar uzunlukları şekildeki gibidir. Öncelikle arkadaşlar verilen dış açıları kullanıp iç açıları hesaplayalım. yüz otuzun yanındaki açı, yani yüz otuzun bütünleri elli olur. yüz seksenden çıkartıp buluyoruz. yüz yirminin bütünleri de altmış. C'yi bulmak için de diyeceğiz ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. O halde elli ile altmışı topladığımızda yüz on ve yüz seksenden yüz onu çıkarttığımız zaman yetmiş bizim C açımızın ölçüsüdür. Şimdi arkadaşlar üçgende büyük açı büyük kenarı, küçük açı ise küçük kenarı görür muhabbetimiz vardı. Bizim burada açılarımıza göre sıralamamız en küçük açı elli, sonrasında altmış ve sonrasında yetmiş geliyor. En küçük açımız olan ellinin gördüğü kenar A küçüktür. altmışın gördüğü kenar B küçüktür. yetmişin gördüğü kenar da C. Böylece ne yaptık? Küçük açı küçük kenarı, büyük açı büyük kenarı görür dedik. Buna göre bize verilen mutlak değer ifadesini yorumlamamız gerekiyor. A eksi C'yi sormuş bize. A C'den küçük olduğu için arkadaşlar A eksi C sıfırdan küçük olur. Yani burası negatiftir. C ve B'ye bakarsak B'nin C'den küçük olduğunu biliyoruz. B'yi karşıya gönderirsek sıfır küçüktür C eksi B, yani C eksi B pozitif oldu. Son olarak A ve B var elimizde. Biz A'nın B'den küçük olduğunu biliyorduk. Bu durumda sıfır küçüktür B eksi A bulmuş oluruz. Yani üçüncü mutlak değerimizin de içerisi pozitif. Şimdi ne yapacağız? Şimdi diyeceğiz ki negatif olan dışarıya çıkarken eksiyle çarpılır. Eksi A eksi C diyelim. Pozitif olanlar da olduğu gibi çıkar. Arada eksimiz vardı. C eksi B artı sonuncu da olduğu gibi çıkacak. B eksi A. Eksileri dağıtıp düzenleyelim ifademizi. Eksi A artı C, eksi C artı B artı B eksi A bulduk. Burada C'ler birbirini götürürler. Ve ifadeyi düzenlediğimizde iki B eksi iki A elde ederiz. O halde sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bir sayı doğrusu üzerinde B, A, C sayılarının aralıkları verildi ve buna göre de mutlak değer içerisindeki bazı ifadelerin düzenlenmiş halindeki sonucu bize soruldu. Peki ne yapacağız? Bizden istenenlerin işaretlerini belirleyeceğiz tabii ki. İlk olarak mutlak değerimizin içerisinde B artı C var. O zaman eksi bir küçüktür B küçüktür sıfır diyelim. B'nin aralığı bu. C'nin aralığı da bir, C iki. Bunları taraf tarafa topladığımızda sıfır küçüktür B artı C küçüktür iki buluruz. Yani burası pozitif. Şimdi a kare eksi a lazım bize. A'nın aralığı sıfır ile bir'di. sıfır ile bir arasındaki sayılar için arkadaşlar a kare a'dan küçüktür. Yani düzenlediğimizde a kare eksi a'nın sıfırdan küçük olduğunu, böylece ikinci mutlak değerimizin içerisinde bulunan ifadenin negatif olduğunu anlamış oluruz. Şimdi a eksi b lazım. A'nın aralığını yazdık. sıfır küçüktür a küçüktür bir. Peki b'nin aralığı neydi? Eksi bir küçüktür b küçüktür sıfırdı. Bize a eksi b lazım olduğu için b'nin aralığını eksi bir ile çarpalım. Yönünü değiştirmek için de tam tersinden yazalım. sıfır küçüktür eksi b küçüktür bir olur. Taraf tarafa topladığımızda sıfır, a eksi b iki. Yani burası yine pozitif olacak. B sayısının negatif bir yerde olduğunu biliyorduk. Bu yüzden iki b de negatif olur. C pozitif bir aralıkta, o halde pozitiftir. Şimdi pozitif olanları olduğu gibi dışarı çıkartacağız. B artı C dışarıya B artı C olarak çıktı. A kare eksi A negatifti. Bunu eksiyle çarptık. Böylece eksi A kare artı A şeklinde dışarıya çıkarttık. A eksi B'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Yani bu mutlak değerin dışına A eksi B şeklinde çıkacak. Aradaki eksiyi buraya dağıttığımızda eksi A artı B bulacağız. iki B negatif, dışarıya çıkarken eksiyle çarpılacak, eksi iki B oldu. C pozitifti, dışarıya olduğu gibi çıktı. Önündeki eksiden dolayı eksi C olmuş oldu. Peki elimizdeki düzen, elimizdekileri düzenlersek ne buluyoruz? Artı C ile eksi C birbirini götürüyor. B ile B'yi topladık. iki B eksi iki B ile birbirini götürdü. Artı A ile eksi A da birbirini götürünce elimizde sadece eksi A kare kalmış oldu. O halde cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar soruya başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. X üzeri iki n kök içerisinde ve kök derecesi iki n olduğunda ya da bunlarda iki n yerine iki n artı bir olduğunda ne oluyor? Normalde şunu biliyoruz. Buradaki iki n'ler ya da iki n artı birler birbirini götürürler ve böylece kökten kurtulmuş oluruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir olay var. Kök derecesi ve kuvvet çift sayılar ise bu dışarıya çıktığında mutlak değer x olarak, eğer tek sayılar ise x olarak çıkar. Mutlağı koymak ve koymamak soruda çözümü doğru ya da yanlış olarak bulmamız arasında çok büyük bir uçurum oluşturabilir. Buna lütfen dikkat edelim. Şimdi soruya gelelim. A küçüktür B küçüktür sıfır olduğunu vermiş ve karekök içerisinde iki ifade ile küp kök içerisinde bir ifade vermiş. Öncelikle İlk karekökten başlarsak a kare eksi iki a b artı b kare a eksi b'nin karesinin açılımıdır. Bu karekök içerisinde. Eksi a karenin karekökü artı b küpün küp kökü diyelim. Sırayla kare ve karekök birbirini götürecek. Fakat burada derece ve kuvvet çift olduğu için dışarıya mutlak değer içerisinde çıkartacağız. Yine kare ve karekök birbirini götürüyor ve yine çift olduğu için kuvvet ve derece a dışarıya mutlak içerisinde çıkıyor. Küp ve küp kök birbirini götürüyor ve bu sefer bunlar tek olduğu için mutlak kullanmıyoruz. B'yi olduğu gibi dışarı çıkartıyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Bize verilen eşitsizliğe göre a eksi b'nin ve a'nın işaretini belirlememiz gerekiyor. A'nın negatif olduğunu biliyoruz. Yani ikinci mutlak değerimizdeki a negatif. Peki a eksi b nasıl olacak? A küçüktür b olduğu için b'yi sol tarafa atarsak a eksi b'nin sıfırdan küçük olduğunu biliriz. O halde burası da negatif. Negatif olan ifadeler mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılıyordu. Yani a eksi b dışarıya eksi a artı b şeklinde çıktı. Eksi dedik, aradaki eksiyi koyduk. A negatif dışarıya eksiyle çarpılıp o şekilde çıktı. Yanında da artı b'miz vardı. Düzenleyelim. Eksi a artı b artı a artı b. A ve eksi a birbirini götürdüğünde ifademizin iki b'ye eşit olduğunu elde ederiz. O halde cevabımız B seçeneğidir. A kare küçüktür a olduğunda arkadaşlar sıfır küçüktür a küçüktür bir olduğunu biliyorduk. Karesi kendisinden küçükse sayı sıfır ile bir arasındadır. B küp büyüktür b kare dediğinde b sayısının birden büyük bir sayı olması gerekiyor. Çünkü kuvvet büyüdükçe değer büyümüş durumda. O halde b büyüktür bir. Yazdığımız bu iki eşitsizliği bir araya getirirsek sıfır küçüktür a küçüktür bir küçüktür b elde ederiz. Bu elimizin altında dursun. Şimdi sorudaki verilenlere bakarsak a kare eksi iki a artı bir. Bu a eksi birin tam kare açılımıdır. Karekök içerisinde eksi mutlak değer b eksi a'mız vardı. Eksi karekök içerisinde b kare vardı. Kare ve karekökler birbirini götürecekler ve bunlar çift olduğu için a eksi bir dışarıya mutlak değer içerisinde çıkacak. Mutlak değere dikkat etmezsek soruyu yanlış çözeriz. Devam edelim. Mutlak değer b eksi a eksi yine kare ve karekök gidiyor. Çift oldukları için de b dışarıya mutlak değer içerisinde çıktı. Şimdi geriye mutlak değerin içerisindeki ifadelerin işaretlerini belirlemek ve bunları mutlak değerin dışına çıkarmak kaldı. Öncelikle a'nın birden küçük olduğunu biliyorsak biri sol tarafa attığımızda a eksi birin sıfırdan küçük olduğunu yani negatif olduğunu biliriz.
Ayrıca A B'den küçüktü. A'yı sağ tarafa gönderirsek sıfır küçüktür B eksi A buluruz. Bu durumda ikinci ifademizin içerisindeki B eksi A pozitif olacak. Son olarak B'nin işaretini belirlememiz lazım. Zaten eşitsizliğimize göre sıfır küçüktür B idi. Yani B pozitif. Arkadaşlar negatif olan bir şey mutlak değerin dışına çıkarken eksiyle çarpılır. Böylece eksi A artı bir olur. Pozitif olanlarsa olduğu gibi çıkacaklar. B eksi A eksi B de dışarıya B olarak çıksın. Aradaki eksileri parantezlere dağıttığımızda eksi A artı bir eksi B artı A eksi B buluruz. Artı A ve eksi A birbirine götürürler. Bu durumda elimizde bir eksi iki B kalmış olur. Yani cevabımız A seçeneğidir.